Selamlar ey dostlar. Bir takım işlerim vardı sabah. Hastaneye gittim falan. Onlarla ilgilendim, koşturdum. Eve geldim, çantamı hazırladım. Spor çantamı. Ablam gelecek. Ablamlara gidiyorum bugün. Kaşlarım çıktı ya. Ve cildimi göstereyim. Bugün kaçıncı gün? Bir hafta olmak üzere sanırım. Bir iki gün önce hala. Bu arada yani fotoğrafları Berkan'a atarım. Berkan net buraya koy. Bebiş onları. Yani ertesi gün yaptırdığımın ertesi günü akşamı buralarımdan böyle çok affedersiniz. <laughs> Köpek gibi yani buralarım bir soyulmaya başladı, size anlatamam. Ama böyle kapkalın deri. Meda'ya sordum, dedim hani bir öncekinde bu kadar hızlı olmamıştı, nasıl oldu falan diye. İlk Green Peel'i yaptırdığınızda arkadaşlar ölü deri tabakası fazla olduğundan dolayı geç ve daha az soyulma olabiliyormuş. İkincisinde daha hızlı ve daha çok olabiliyormuş. Benim de öyle oldu. O yüzden böyle çok da hoşuma gitti. Ama ya bunu inkar edemem. Bu biraz sancılı bir süreç yani. Gerçekten özellikle ilk 3 gün aynaya bile bakmak istemedim. Ve dediğim gibi cildinizin altında bir makine varmış gibi olduğundan şey böyle nemlendiricimi sürdüğümde bile cildimin altındaki o artık vitamin mi artık <laughs> her neyse aktive olur gibi böyle daha fazla yanmaya ve onarmaya çalışıyor haliyle. Bu arada birkaç kişi de sormuş. Olabildiğince gördüğümde daha doğrusu cevap verdim. Sanki milyonlar soruyor. Efekta'nın nemlendiricisini ve onarıcı serumunu sürekli sürdüm. Gündüz de dahil olmak üzere sürekli güneş kremi. Yani cildim sürekli nemliydi. Ona rağmen kuruydu. Yani normalde 2 saatte bir yapmanız gerekir bunu. Saat başı yaptım. Sürekli buz tuttum. Çünkü inanılmaz şişiyor yani. Daha yeni yeni kendine geldi cildim. İnanılmaz parlak. Birkaç gün özellikle daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Ablamla bir vakit geçireceğim. Ay sonu tekrar ne derler ona? İstanbul'a gideceğim. İşlerim var. Onun öncesinde ablamla bir yeğenimi göreyim dedim. Çünkü eniştem de şehir dışındaymış. Birlikte bir vakit geçirip bolca yemek yiyeceğiz zannediyorum. 48 kiloyum arkadaşlar ve cips çikolata beni mahvetti. Ve spor yapmama da güvenerek <laughs> daha fazla yemeye başladım. Ama halledeceğim. Her şey kontrolüm <laughs> altında. Umarım öyledir. Yeğenimi de hem sizinle tanıştırmış olurum. Çok seveceğinize eminim. Benim biraz kopyam olabilir. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Tatlı bir vlog olacak. Yarın da spora gideceğim ablamdan. O zaman görüşürüz.
O da güzel.
Selamlar. <laughs> Abla telif yiyorum da kısabilir miyiz aşkım? Biz de bir kahve içtik. Abla kardeş sevdası giderildi bir tık. Şimdi Sinoş'cum araba kullanıyor. Seni gösterebilir miyim? Bir tık gergin oluyor ama hemen şöyle bir göstereyim.
Gösterebilirsin. Araba sürerken trafikte böyle oluyorum.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Şimdi Kerem'i mi alacağız önce?
Önce arabamızı yıkayacağız leş gibi.
Önce arabayı yıkayacakmışız. Sonra Kerem mi market mi?
<laughs> Market sonra Kerem'e sürpriz.
Markete gideceğiz yine. Öyle alışveriş falan yapacağız. Dediğim gibi Kerem'i benden daha çok seveceksiniz.
<laughs> Ama zaten bana benziyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ya inanılmaz bir çocuk gerçekten. Kendi kendine konuşuyor ve sonra şey diyor. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın falan diyor.
Oyuncaklarını anlatıyor kanalda.
Bakalım bugün ne çılgınlıklar yapacak. Teyzesi kurban olsun. Neyse biz kız kıza son ses müzik eşliğinde eve gidiyoruz.
Çekiyorduk.
Kapatayım. Tekrar güncelleriz yani.
Şey deriz.
Merhaba demek ister misin?
Evet, merhaba.
Ablacığım bir dur bir saniye. Heh, söyle merhaba arkadaşlar dedin ya az önce.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaç like olduğunu söyler misiniz?
Kaç like mı?
Evet.
Like. Like.
Evet, yani 4 like geliyor.
Bana da atsınlar mı like?
4 like. Evet.
Teyzeme de like atın de o zaman.
TSM'deki yani like aldım. Abone olmayı unutmayın. İrem'e de abone olun ama sakın unutmayın.
Ya seni öpebilir miyim?
Hadi bitti. Sesini açamıyorsun.
Açılmıyor.
Merhaba arkadaşlar, olmuyor mu?
<laughs> Yanında durabilir miyim?
Bu ne yapasın, ne oluyor buna?
Hiçbir şey olmuyor. Bu kamerayı sabit tutuyor.
Aç.
Tripod.
Bir şey olmuyor mu? Bu ne?
Yok teyzeciğim. O sabit tut, o kamera bak. Böyle yapınca gidiyor. Bak buradan kendimizi görüyoruz. Söylemek istediğim bir şey var mı? Kapatayım mı kamerayı?
Kapat.
O zaman hoşça kalın diyelim mi?
Hoşça kalın.
Evet. Bir tane öyle kapanmıyor.
Nasıl kapat?
Telefon gibi değil aşkım. Şuradan şuraya basabilirsin ama bak burada bir tane tuş var. Oraya bastığında kapanır. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Hı?
İyiyim.
İyi misin?
İyiyim. Tamam, bu kadar. Bu kadar.
Bence bayağı benziyoruz değil mi Kerem? Sence sen bana benziyor musun? Hı?
Yok, merak ettim.
Sen evet. <laughs> Neyse. Bir daha söyle. Doğruydu söylediğin. Söyle bakalım.
Atro.
Sen erkeksin değil mi?
Evet.
Evet.
Bu ne ya? Bak.
Ama benziyoruz sanki biraz.
Robotlar. Aa, Paw Patrol. Ben geçen bunu izlemiştim.
Kerem, sen bana ne diyordun? Kimim ben? Hı?
Bak, gördün mü?
Bir şey sorabilir miyim?
Hı?
Bir şey sorabilir miyim? <clears throat> Bir şey sorabilir miyim? Bir dakika dondurup bir şey sorabilir miyim sana? Sen bana ne diyordun? Ben kim oluyorum? Senin neyin oluyorum?
Benziyoruz bunu ama benzemiyorum.
Hayır hayır o değil. Ben senin neyin oluyorum?
Ama işlemem gerekiyor.
İzlemem mi gerek? Gideyim mi ben?
Ama üzülürüm. Ben gideceğim yarın.
Evet. Şimdi mi? Şimdi mi gideceksin?
Şimdi mi gideyim?
Yok.
Ne zaman gideyim?
Dur. Şimdi gidebilirsin.
<laughs> İzliyorsun diye mi?
Evet.
<laughs>
Evine gitsen.
Sen bana ne diyordun? Onu duymayı çok istiyorum ben. Teyzoş diyordun ya. Demedi. Kim var burada? <laughs> Çorapları çıkaralım mı? Tamam, peki. <laughs> Kerem, bunun adı neydi? Ben adını unuttum. Bunun adı neydi? Peluştu galiba, değil mi?
Ne?
Peluş muydu onun adı, neydi?
Hı hı.
<laughs> Çok güzel olmuş. Kerem, ben gidiyorum, iyi geceler.
Git şuradan.
Öpebilir miyim? Tamam, seni öpeyim gideyim, olur mu?
Uykusu gelmiş mızmızın. Şu anda bir kalbimizi dolduruyoruz.
Eline zoomluyorum.
İrem hoş geldin abiciğim.
Hoş bulduk Onur abi.
Gitti. Video gitti.
<laughs> Yok ya, bir şey olmaz. Nasılsın Onur abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Seni de göstereyim. Ablam bu köşesi çok güzel.
Ama bir toparlasın.
Ya ne toparlasaydım. Burada her şey gerçek.
<laughs> Burada her şey sahte dostum.
<laughs> Şimdi bir saniye. Pıtır pıtır tezgah şu an çok şey. Burası çok güzel değil mi ya? Bu benim bardağım, bunu buradan alayım. Çok iyi değil mi?
Evet, şöyle kahve köşemde.
Kahve köşesi.
İrem'in kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kerem gibi. Bu arada şurada bir tane şey var. O da kahveliydi değil mi abla?
Keçi sütlü.
Keçi sütlü ve kahveli şu. O kadar güzel ki 65 tane yedim herhalde. Abla bunu bir açabiliyor musun?
Hı.
Konuşamadım.
Şu an minnacığı kaldığı için bu kadarını yaptık ama hazırı masamızda. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi süslemeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, waffle'ların bitmiş hali. Bol malzeme. Bunlar şimdi tek lokmada. <laughs> Midede ama. Abla biz niye hiç yan yana adam akıllı gelmedik ya?
Bilmiyorum ama benim de şu an şaftım kayık. Hemen moda girmem. Yarın arkadaşlar süslenip sizinle fotoğraf çekilip videolarımızı paylaşacağız. Fotoğraf nedir ya?
Yarın ben gitmiyor muyum?
Ne?
Yarın ben gitmiyor muyum?
Gidiyorsun da gündüz birlikteyiz ya tatlım.
Spora gitmeyeceğim açık karnına.
Öğlen gidersin, öğleden sonra.
Yarın sabah pişi kitlememiz yok mu?
Aziz mübarek Ramazan.
<laughs> Çok kilo verdi ya. Bir şey diyeceğim. Kaç kilosun şu an?
54'tüm, şu anda 47 falan.
Ablam şu an benden zayıf bu arada. 48 kiloyum.
Evet, boynumdan ve kemiklerimden böyle olur.
Ve hala bana diyor ki evet abla yüzüm bile incelmiş.
Evet, dağınıklığınızı çekmeyin lütfen.
Ama işte alerjiden dolayı cildim çok fena oldu.
Burası çok sıcak bu arada. Azıcık açayım şurayı.
Evet.
Böyle bu kadar. Çayımızı da koyacağız şimdi. Mis. Yani gerçekten bir kere de şu kamerayı yorgun ya da ne bileyim az uykulu falan açmayayım. Gerçi var öyle videolarım. O kadar da haksızlık etme. Aa, haksızlık etmemeliyim kendime. <laughs> Aa, size en son sanırım ablamda bıraktım. Normalde dün spora gitmem gerekiyordu ama bilin bakalım kim gidemedi. Bugün günlerden pazar, saat 10 suları onu gösteriyor. Spora gidiyoruz. Rutinimi de çekeyim. İstanbul'a gitmeye de birkaç günüm kaldı falan. Sizi de dahil etmek istiyorum. Sonra birlikte kapanış yaparız falan diye düşündüm ben. Gerçekten yüzüm bile konuşamıyor. Gözüksün istemiyorum şu an. Gerçekten evde bile şu anda güneş gözlüğüyle dolaşmak istiyorum. Yani yüzüm gözüm berbatingen. Seride çantamı yapayım, geliyorum. Taksiyi çağırdık. Allahu Ekber. Var ya gerçekten tam kardiyo ayakkabısı. Aynen böyle mal gibi göstereyim kendime. Berkan da krize girsin. Zaten buraları muhtemelen kesecek. İrem her yerim belli olmuş İrem. İrem. <laughs> Kes Berkan kes. Ama şunu unutma. <laughs> Şey, yedim malı diye. Tövbe estağfurullah. Okey, hazırız. Size bu mükemmel kombini de göstermek isterim. Çıkıyoruz ve gidiyoruz. Orada görüşürüz gençler. Geldik. Çok şükür ayrıca yine rezil oldum. Otomatik kapı beni girişte görmedi. Ben şok falan. Böyle. Takamadım mı? Hı. Herkes yüzüyor şu an, kıskandım. Yarın yüzmeye gelebilirim. Gerçekten sıfır şaka bittim. Belki cidden saçma gelecek ama işte bir haftadır 10 gündür falan spor yapıyorum ya. Kimse kusura bakmasın, insan sporcu geçmiş olunca böyle oluyor. Yani sporla ilgili geçmiş olunca. O yüzden bunları gördükçe de haliyle şey oluyorum. Kırbaçlanıyorum. Evde görüşürüz. Arkadaşlar ciddi biteyim. Hani gerçekten. Okey dönüyorum ama okeyim yok. Hani öyle, öylele. Şu an eve girdim, her şeyi dezenfekte ettim. Çantamı yerleştirdim. Kamerayı falan her şeyi dezenfekte ettim. Öyle şu an açabiliyorum. Hemen hızlıca bir... Ya salondayken aslında Bilmiyorum, çok böyle spor yapıyormuş gibi hissetmiyorum. Ben sanırım evde böyle çok kendime yüklenerek spor yaptığım için orada böyle ya buna mesela ve bunun bir tık fazlası terliyorum hep. Hem de L-karnitin içtiğim halde ve böyle şeyim. Evde daha fazla terlediğim için ve daha fazla bölgesel çalıştığım için ve kendime çok yüklendiğim için evde yaptığımın daha etkili olduğunu düşünüyorum. Sanki salonda böyle şey, gerçekten sosyalleşmeye gidiyormuşum gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Ki daha çok ben yüzme için zaten yazılmıştım. <clears throat> Neyse. Şimdi hızlıca duşa gireceğim. Sonra bilmiyorum, biraz kestirebilirim. <laughs> Sonra salata yapacağım. Gerçekten salata yapacağım. Çünkü 2-3 gündür biraz kendime eziyet ettim. Açık açık bunu söylüyorum. Gerçekten kendime eziyet ettim. Sebebi de artık cips ve çikolata tüketmek istemeyişim. Yani ister istemez bir yerden sonra şey kafasına giriyorum. Tamam, spor yapmaya da başladım. Başlarda bunun şeyini yaşadım bu arada. Psikolojisini, kafasını yaşadım. Hani spor da yapıyorum. İşte canım çok çekerse cips yiyeyim. Nasıl olsa yakarım. Ertesi gün yarım saat daha fazla yürürüm falan. Sonra diyorsun ki ben ne yapıyorum? Buna bu kadar emek veriyorum. Hani olabildiğince en azından dikkat edeyim falan. Ve bende şöyle bir huy var. Benim bağımlılıklarımdan, yani bağımlılık derken mesela cips benim için bir bağımlılık. Çikolata benim için bir bağımlılık. Ya da ne bileyim sevdiğim bir eşyam benim için bağımlılık. Eşya değil de yani hani özellikle çocukluğumdan beri bu cips, çikolata benim için büyük bir bağımlılık. Çikolatayı çok zor hayatımdan çıkarmam. Ama en azından cips yapabilirim. Geçen sene yapmıştım çünkü. 3-4 gündür <laughs> cips asla yemedim. Ama asla hani ağzıma bile değmedi. Ve bir tık böyle midem küçüldü. İştahım inanılmaz açılmıştı çünkü. Şey demeyin yani, aman İrem senin iştahının açılmasından ne olur falan demeyin. İtiraf ediyorum, şeyi gördüm yani 48,5-49'a yakın rakamları gördüm ben birkaç gün önce. Şu an 47 küsur işte, 47.9 falan öyle bir şey. Yani kaç olmak istiyorsun derseniz vücudumda şu an ödem de var da. Yani bir tekrar bir 46 iyidir ya. 46 olalım. Kas kütlemizi daha fazla arttıralım. Ve sıkılaşalım istiyorum. Sıkılaşayım istiyorum. Haliyle bir senedir spor yapmadığım için de vücudum kendini biraz saldı. Bakmayın hepimize ne çıktığımız işte profillerimizle ya da hafif kendimize <laughs> yaptığımız şeylerle falan hani çekiyoruz. Herkes mükemmel fotoğraflarını koyuyor ama yani ben de biraz şey olmaya başladım yani salmaya başladı vücut haliyle kendine. O yüzden bir de alt karın var. Alt karın biliyorsunuz çok zor gidiyor. Öyle uğraşıyoruz yani. Neyse, boş yapmış olabilirim yine, spor sonrası boşum. Çıtır çerezlik bir video olacak gibime geliyor. Salatayı muhtemelen sizi de dahil ederim. Duruma göre belki yarın yüzmeye gidebilirim. Ona da dahil edebilirim sizi ya da sonraki gün bakacağız duruma göre. O zaman şimdilik Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere. Merhaba. Ben geldim. Sizinle bir türlü salata yapamadık. Dün inanılmaz bir ağrım <laughs> vardı. O yüzden asla kamerayı akşam açmadım. Asla. Kargolarım, daha doğrusu biri geldi. 3 tanesi falan gelmedi. Ama bu videoyu artık bugün sonlandırıp Berkan'a atmam gerekiyor. O yüzden sadece gelen tek bir kargoyu sizlere göstermek isterim. Şimdi bu arada aldığım her şeyi genel olarak paylaşmıyorum gerçi ama linkliyorum. O yüzden yine ufak bir hatırlatma. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Siyah delisi iş başında. Şunu aldım. Çıt çıtlı böyle alttan. Bir de kot ceket. Aa, rengi tam istediğim gibi. Çok iyi. Şu an bu durum beni çok mutlu etti. Çünkü bazen şey oluyor. Tam o kot renginden bir tık daha açık ya da yeşil mi demeliyim. O renge böyle kaçıyor. Korkmuştum biraz ama love it. Şu kot cekette. Hatta bir giyeyim göstereyim ya. Bu. Aa, çok beğendim ya. Çok iyi değil mi? Gerçekten çok beğendim. O zaman arkadaşlar, bu kız artık bu videoyu burada sonlandırır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı, tabii ki isterseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Bay bay.